Merhabalar. Aşil tendonu ameliyatı oldum. Aşil tendonu ameliyatından sonraki yaşadığım süreci, hatta yürüme sürecini sizinle paylaşmak istedim. Şöyle önce biraz oturayım. Nasıl yürüdüğümü size göstermek istiyorum. Evet. Ameliyat olalı takribi 35 gün oldu. 35 gün öncesinde ameliyat oldum. Ameliyattan sonra ayağıma, bacağıma, diz kapağımın altından şu bölgeden parmak uçlarıma kadar olan bölgeye kadar alçılandı, alçı takıldı. Tam 30 gün alçıda bekledim. Normal pozisyonda, yani bazen alçıyı şöyle aldıklarını duydum ama benim doktorum tam sıfıra yakın bir pozisyonda alçıladı. Daha sonra yürümem kolay olabilmesi açısından bacağım normal duruş şekline yakın, ayağım daha doğrusu normal duruş şekline yakın bir şekilde alçı yaptı. Tabii bir ay alçı süreci biraz sıktı. Alçıda durmak çok insanı rahatsız ediyor. Alçı çıktıktan sonra 5 gün oldu alçı çıkalı. Doktorum bir hafta çift bastonla hafif hafif basarak yürüyebileceğimi söyledi. Daha sonra sağ ayağımdan ameliyat oldum. Aşil tendon ameliyatı. Daha sonra sağ taraftaki bastonu bırakarak diğer taraftaki bastonu kullanarak biraz daha yük vererek yürümeye çalışmam gerektiğini söyledi. Daha sonra da çoraplı bir şekilde, fakat çorabın boyu yüksek bir çorap, uzun bir çorap olacak. Spor ayakkabı giyerek hafif hafif yürüyerek egzersizler yapmamı istedi. Tabii bununla beraber günde 3 defa sıcağa yakın ılık suda 3 dakika ayağımı bilekten çevirip oynatmamı ve 1 dakikada soğuk suyla bu hareketi yapmamı istedi. Günde 3 defa bunu yapıyorum. İlk başlarda oynatmam biraz zordu ayağımı. Fakat daha sonra biraz daha açıldı. Neler hissettim? Alçı çıktıktan sonra ayağımın arkasında çok gerginlik ve topukta bir ağrı. Şu bölgede aşırı bir gerginlik. Kesinlikle basamayacağımı, kesinlikle yürüyemeyeceğimi düşünüyordum.
Fakat bu geçen 5 gün sürede bu yapmış olduğum suyun içinde evde uyguladığım fizik tedavi yöntemiyle hafif hafif basmaya başladım. İlk günlerde korkuyordum. Acaba hiç mi yürüyemeyeceğim? Acaba hiç mi basamayacağım? Çünkü ayak arkasında çok sert bir gerginlik oluyor. Normalde bastığınız gibi ayağınızı yere basamıyorsunuz. Normal adım atamıyorsunuz. Fakat takip ettiğim YouTube kanallarında işte başından aynı ameliyatı geçirmiş arkadaşlarda da bu süreci atlattıklarını gördüm. Umarım bu süreç zarfında ben de yavaş yavaş yürümeye başlarım diye düşünüyorum. Ayağınızın üstüne yük vermeye korkuyorsunuz ilk başlarda. Fakat bunu korkmamamız gerektiğini, hafif hafif yük vermemiz gerektiğini, tabii bu hemen değil, bir süre zarfında yavaş yavaş yük vererek yürümeye çalışmamız gerektiğini bunu yaşayan arkadaşlardan da duydum. Bu süreci yaşayan arkadaşlardan da videolardan izlediğim kadarıyla. Ben de bu süreci sizlerle paylaşmak istedim. Her gün yürüme adımlarım nasıl gelişiyor? Ne kadar sürede yürümeye başlayacağım? Zaman içerisinde ne kadar zaman içerisinde normalleşecek ayağım yürüme anlamında. Bunu sizlerle gün gün paylaşmak istiyorum. Yaşadığım süreci. Umarım tabii kimsenin başına gelmez ama tedavisi olan bir rahatsızlık Allah'tan. Bunu sizlerle paylaşma isteyişimin sebebi yine dediğim gibi Allah kimseye göstermesin ama başından geçen bir arkadaş bu videoyu izler. Bu yürüme süreci nasıl gelişti, nasıl gelişiyor, bu konuda kendisine faydalı olur diye düşündüğümden dolayı bu süreci sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şu anda nasıl yürüdüğümü sizlere göstereyim. Çift koltuk değneğiyle. Gördüğünüz üzere çok fazla yükleyemiyorum. Hafif hafif yüklenerek bu şekilde yürümeye çalışıyorum. Ayağımın arka kısmı çok gergin. Bu sebepten dolayı normal bir adım atar gibi yürüyemiyorsunuz. Ama zaman içerisinde bunun açılacağını umut ediyorum ki başından geçen herkesin bu süreci atlattığını, bu şekilde olduğunu duydum.
Şu anda böyle yürüyorum. Umuyorum gün geçtikçe bu yürüyüşüm biraz daha açılacaktır. Sizlerle bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Diğer başından bu şekilde rahatsızlık geçmiş olan arkadaşlara da geçmiş olsun. Umarım kısa zamanda normal hayatlarına, normal yürüyüşlerine dönerler. Ben de aynı şekilde en kısa zamanda normal yürüyüşlerime dönerim diye umut ediyorum. İyi günler, sağlıcakla kalın.